Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Yine Fidel'in eşliğinde. Fidel de şu an benim yanımda. Bazen arkadaşlar merak ediyorlar Fidel'i. Değil mi oğlum? Fidel de şu an bizimle beraber bizi şifalandırıyor Allah'ın izniyle. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Biraz soru hazırladım buraya. Şu şekilde e, söyleyeyim. İlişkimizde, hani ilişkinizle ilgili sorunlar var mı? Sizi seviyor mu? E, eğer bir küs, ayrılık varsa size geri dönüş sağlayacak mı? Aranızda üçüncü kişiler varsa bunlar çıkacak mı? E, sizinle ilgili neler düşünüyor ve ilişkinizde nasıl bir yol izlemesin, izlemelisiniz şeklinde sorularım olacak canlarım. Şimdi zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Siz ne zaman bu okumanın, hani bu okumaya denk gelirseniz o zaman gerçekten bu e, okumanın enerjisine dahil olacaksınız sevgili dostlarım. E, kolektif bir okuma olacaktır. Tamamen size uyması mümkün değildir. E, siz lütfen size sadece size uyan kısımlarını alıp e, kabul edin. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene gönderebilirsiniz canlarım. E, biliyorsunuz eğer e, biliyorsunuz <laughs> kafam Fidel'e gitti. E, bireysel bir açılım isterseniz şayet ben e, tarot okuyucunun yanında yaşam koçluğu da yapıyorum. Hayatınızda süregelen sorunlar neyse bunlara ciddi anlamda katkı sağlıyorum. Yani sizin ruhunuz duaya uygunsa dua çalışması, meditasyona uygunsa meditasyon çalışması ve ciddi anlamda rehberlik sağlıyorum. Bunlar için kesinlikle ücret talep etmiyorum canlarım. Tamamen benim ruhumdan gelen bir şeydir. Katkı sağlamak istediğim için bu çalışmaları yapıyorum ya da sizlere veriyorum, sizinle paylaşıyorum. Bir saate yakın sürüyor benim e, seanslarım. WhatsApp üzerinden görüntülü olarak yapıyorum sevgili dostlarım. Eğer şayet isterseniz bireysel olarak e, size katkı sağlarım. E, iletişim numarasını da söyleyin. E, yeri gelmişken sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan bana ulaşırsınız. Ben eğer o anda meşgulsem gördüğüm anda direkt dönüyorum zaten. Hiç öyle ego kasmaya, işte e, yok saymaya gerek yok. Ben burada gördüğünüz e, Yasemin neyse orada e, göreceğiniz insan oradan e, biraz birkaç tık daha yukarıda olan bir Yasemin. O yüzden e, bazen e, sevgili dostlarım diyor ki hani çekiniyoruz falan, hiç çekinmeyin. Yani e, beni kalbiniz olarak görün. Başka hiçbir şey demiyorum. Kalbiniz olarak görün. Son olarak da e, şunu da hani e, okumaya geçmeden önce şunu da hatırlatmasını yapayım. E, biliyorsunuz ben bu kanalı oluştururken kolektife hizmet etmek amacıyla oluşturdum ve bu kanalın gelirinin tamamı sokaktaki canlarımız için gidecek. E, yani e, yani sizin aboneliğiniz ya da beğeniniz, tamam bu e, bana gösterdiğiniz e, sevgi diyeceğim. E, hani ben e, zamanımı ayırıp size burada e, bir kolektife hizmet etmek istiyorum. Bunu kalben yapıyorum tabii ki. Siz de o beğeni ve aboneliklerinize siz de kolektife hizmet etmiş olacaksınız. Yani canlılara dokunmuş olacaksınız. O yüzden alma verme dengemizi de korumuş olacağız canlarım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişinin sorularımı şuraya alayım canlarım. Zamansız bir zamana niyetle, birin ve bütünün hayrına olması niyetiyle bu okumayı gerçekleştireceğim. Aklınızdaki kişi şu an sizinle ilgili enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Bakalım canlarım. Deneyim geldi. Geçen gün yine gelmişti bu kart. Peki sizin ona karşı enerjiniz nasıl dediğimizde güç kartı geldi canlarım. E, aklınızdaki kişinin size karşı e, enerjisinde deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşınıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Yani bu insanlar e, hala hani sınavım bitmedi mi, <laughs> hala bu insanla uğraşacak mıyım diyorsanız maalesef biraz daha bu insanla sınanacaksınız canlarım. Şimdi gelelim ama muazzam taraf şu ki güç kartı geldi. Özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü el alma, korkuları yenme dedi. Evet, siz bu insanla sınanacaksınız. Lakin çok güçlü, yani elinizde e, doneleriniz çok güçlü olacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Hani ne derler? Allah dağına göre e, kar verirmiş ya. <laughs> Sizin karınızı da evet böyle bir insanla sizi sınıyor ama size o gücü de kudreti de Yüce Mevlam vermiş sevgili dostlarım. Tamam mı? İçiniz rahat olsun ve tevekkül edin lütfen. Şimdi canlarım. Kartların, buradaki kartların hepsi siyah olunca karıştı biraz. Şimdi gelelim aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor diyerek başlayalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor diye başlayalım. Kartların enerjisini temizleyelim. Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenirseniz çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimizde bir kavgayla açtık. Şöyle yapayım. Şöyle, evet. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimizde canlarım. Evet. <clears throat> Ha, dedim Lenormand kartlarım nerede, buradaymış. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimizde aklınızdaki kişi sizin için, bak sizin için akrabalarıyla kavga etmiş. Sevgili dostlarım, bu e, evet yani üzücü gibi görünse aslında bu insanın sizin için mücadele ettiğini görmeniz gerekiyor. Zihninde bu insan size karşı inanılmaz sevgisi var ve sizinle sanki aynı hane, aynı yuva, aynı şehir olabilir. Bir yerde yaşamakla ilgili bir düşüncesi var.
E, tensel anlamda size karşı inanılmaz çekildiğini hissediyor ve e, yine aynı şeyi düşünüyor. Yani sizi bu insan hanesi ve yuvası olarak görüyor. İlişki içerisinde alma verme dengesinde e, bir şey olmuş. Yani sanki size hak ettiğiniz şeyi vermekle alakalı olarak bir düşüncesi, bir isteği var. Ama şunu da diyor, hani zamanla hallederiz, yaparız, ederiz dediği bir süreç içerisinde. E, şöyle söyleyeyim. Bu ne demek istemiş? Toprak grubu, e, bu arada hani e, çıkan burçları da söyleyeceğim. E, kesinlikle Oğlak Burcu var. E, hani direkt Oğlak Burcu olarak çıktı. Bununla beraber toprak elementi Oğlak, Başak, e, Boğa Burcu, e, aynı zamanda su grubu Yengeç, Akrep, Balık Burcu. Bunlardan, yani sizin doğum haritanızda bunlardan herhangi birisi olabilir canlarım. Şimdi burada toprak grubu bir e, enerji var. Bununla ilgili bir sır var. Evet. Burada e, canlarım öncelikle alınması gereken net bir karar ve e, maddesel anlamda da bir hak ediş var. Tamam mı? Ya sizin böyle bir hak edişiniz var, size vermekle ilgili bir mevzusu var ama diyor ki e, sen benden diyor evet büyük, yani büyük şeyler bekliyorsun ama şu anda diyor ben bunları yapabilecek güçte değilim diyor kendisi. Şimdi e, ilişki içerisinde çok fazla emek sarf edilmiş, siz ya da onun tarafından bilemiyorum ama büyük ihtimalle o, o söylüyor bunu. Diyor ki ben diyor çok fazla emek sarf ettim ama diyor bu ilişki içerisinde emeklerimin karşılığını alamadım diyor canlarım. Yani sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimizde bunları düşünüyormuş. Hani derler ya bazı insan, ay saçımı süpürge ettim de işte istediğim şeyi alamadım ya da beklediğim şeyi e, alamadım şeklinde bir düşüncesi olmuş. Şimdi ilişkinizdeki sorunlar ne? Buna bakalım. Bu arada herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum sevgili dostlarım. Küs, ayrı, dargın, platonik, üçlü ilişki, yasak aşk, her neyse, sizin ilişkiniz neyse herkes izleyebilir. Bir sınırlama, bir kısıtlama yok. Peki ilişkinizde sorun var mı? Varsa nedir? İlişkinizde sorun var mı? Varsa bu sorunlar nedir? Diyerek direkt kılıç üçlüsüyle açtık yani. Oh, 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 oh. <laughs> Ben yine nefesim gitti. Şimdi canlarım. Daha ne olsun dermişim. Tövbe estağfurullah. Şimdi canlarım. Sanki evet sorundan ziyade çözümüyle beraber gelmiş bu insan. Diyor ki hani evet böyle böyle bir sorunumuz var ama böyle bir çözümümüz de var diyor canlarım. Şimdi İlişki içerisinde sevgili dostlarım çok negatif sözler söylenmiş. Ya siz söylediniz, diyor ki hani başımın etini yedin artık yani. Bu insanın beklediği bir süreç var yani ya da beklenilmesi gereken bir süreç var. O süre zarfında siz bu insanın başının etini yemişsiniz, tamam mı? Bu insan sizinle, bu insan size sevgisi var mı? Kesinlikle sevgisi var. Ee, lakin şöyle söyleyeyim, hani olumsuzları söyleyeyim. Diyor ki araya üçüncü enerjiler karıştı diyor. Ya arada böyle negatif sözleriniz oldu, birbirinizi kırdınız, yaraladınız, incittiniz ya da başka insanların enerjilerine dahil ettiniz. Bu İlla ki başka bir partner olarak düşünmeyin. E, aile bireylerinden de birisi olabilir, tamam mı? E, ama şu da olmuş, yani yalan dolan, ihanet, aldatma da olmuş. Aynı zamanda diyor ki yani çok egosal kavgalarınız da olmuş bu insanla. Diyor ki ben diyor artık bunları, hani gelelim iyi tarafına, sizinle tamamlanmakla ilgili bir düşüncesi, bir isteği var. E, lakin diyor ki şu an diyor önümü göremiyorum diyor. Yani bir sürece, bir zamana, bir şeye ihtiyacım var diyor. Ben seninle diyor ki yani ben seninle bir şeyler yapmak istiyorum, hayatımı birleştirmek istiyorum. Çünkü ben seni seviyorum diyor aklınızdaki kişi. Ama bir takım şeyleri oturtabilmesi için zamana ihtiyacı varmış. Hep şu inanışla diyor ki hani ilahi sistem tarafından biz destekleniyoruz. Yani biz hani e, deriz ya hani nasipteyse olur. Bu insan size hep nasibi olarak görmüş canlarım. Böyle güzel enerjiler var. Yani evet e, olumsuz sözler söylenmiş, e, kalp acısı, aldatma, bu, yani bunlar kötü şeyler var ama düzeltmek için de hala bir umudu var aklınızdaki kişinin. Şimdi e, sizi seviyor mu diye soralım. Yani burada söyledi ama direkt bir de o şekilde soralım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Ne yapmışsınız gene? <laughs> Gene ne yapmışsınız? Ay ay kolektif, vallahi kolektif yediniz beni, ömrümü yediniz ya. Yani az önce sevdiğini söyledi de şöyle söyleyeyim canlarım. Ee, bu insan sizi kesinlikle kimseyle paylaşmak istemiyor. Hani burada sadakat duygusunun olduğunu söyledi. Sanki bu insanla hane ve yuva olacakken bir anda bir bitişiniz, bir kopuşunuz olmuş. Diyor ki şu an diyor evet senin beni sevdiğini biliyorum, her şeyi biliyorum ama kafam o kadar dolu ki diyor. Yani hani önümü göremiyorum, bir rota çizemedim, orada mutsuzum, savaştığım bir sürü sorunum var. Hani tek derdim sen değilsin diyor. Yani aklı sen Hani seni seviyor muyum? Evet seviyorum ama e, şu ekstradan hayatımda var olan sorunlar sebebiyle şu anda diyor önümü göremiyorum diyor. Yine aynı bir e, umut umut besliyor. Diyor ki hani seninle bir adımımız olacak mı? Kesinlikle olacak. Yani bu ilişki bir şans hak ediyor mu? Hak ediyor ama şu anda diyor benim gücüm yok diyor. Bazı şeyleri yapmak için gücü yokmuş sevgili dostlarım. Çok kötü. Yani bu insanla böyle evliliğin eşiğindeyken dönülmüş. Yani ciddi bir şeylere adım atılacakken dönülmüş. Aynı hanenin içerisine girecekken dönülmüş canlarım. Bunları söyledi. Peki aklınızdaki kişi eğer küs, ayrı, dargın olan sevgili dostlarım varsa burada bir geri dönüş var mı? Bir geri dönüş var mı? Fidel, Fidel, Fidel uyuyor. Bizim <laughs> nenem gibi uyuyor Fidel. Fidel, nenem de oturduğu yerde uyurdu rahmetli. Fidel de onun gibi uyuyor bazen. Gözlerini kapatıyor. Şimdi ee, şey soracaktık değil mi? E, geri dönecek mi? Aklınızdaki kişi size geri dönüş sağlayacak mı? Eğer küs, ayrı, dargınsanız aklınızdaki kişi size geri dönüş sağlayacak mı? Şöyle kartlarımı. Size geri dönüş sağlayacak mı? Aklınızdaki kişi size geri dönüş sağlayacak mı? Şu an canlarım kafasının içerisinde bir şey var. Yani kafasının içinde çok fazla kavga ediyor. Diyor hani size geri dönüş sağlayacak mı? Ee, aranızda negatif o kadar çok sözler söylenmiş ki hala o sözlerin etkisinden çıkamıyor. Yani e, bu arada sanki bir tercih unsuru olmuş. Yani siz e, ya size dedi ya orayı tercih et ya beni tercih et ya bir şeyleri tercih et denilmiş ve bu tercih aşamasında da inanılmaz bir vicdan azabı çalışıyor. Yani hep böyle e, negatif şeylerin hani negatifin üzerine negatif değil, hep pozitifin üzerine negatif. Yani bir şeyler yapılabilecekken hep bir şeyler sekteye uğramış. Bu insan sizi yani şunu da söylüyor. Yani sen benim şansımsın. E, ama bu şansı almak için de bir çaba sarf etmemiş. Sizi özlemiş mi? Özlemiş. Yani hem e, bir özlemi hem tutkusal özlemi var hem sevgi anlamında bir özlemi var. Diyor ki sen diyor benim diyor başımın etini yedin. O kadar çok konuştun ki şu an ben duygularımdan emin değilim. E, yani size evet adım atacak mı? Adım atacak ama oranın yani yaşadığınız sorunların da önce bir şifalanması gerekiyor canlarım.
Burada da böyle bir süreciniz var. Diyor ki kafasının içerisinde evet adım atmak istiyor ama diyor ki biraz daha zaman. Biraz daha. Yani hep bunu e, bunu söylüyor. on dokuzlu bir vakitte bu insan size geri dönüş sağlayabilir mi? Bir daha soracağım. E, şu an on dokuz çıktı. Direkt soralım. Aranızdaki, yani size ne zaman adım atacak? Evet, aklınızdaki kişi size ne zaman adım atacak? Aklınızdaki kişi size ne zaman adım atacak? <laughs> Şöyle göstereyim, kupa ikilisi. İkili bir vakitte bu insan size adım atacak. Kesinlikle içerisinde iki geçecek ama böyle sevgisiyle, aşkısıyla, aşkısıyla yalnız. Sevgisiyle, tutkusuyla, aşkıyla size adım atacak. Heh, evet. Çok daha seçmeli sorular. <laughs> Kağıda yazdım ya, buradan bakıyorum. Şimdi aranızda eğer varsa üçüncü kişiler, bu üçüncü kişiler aradan çıkacak mı diyelim. Aranızda üçüncü kişiler varsa bunlar aradan çıkacak mı? Arada üçüncü kişiler varsa aradan çıkacak mı? Bakalım. Bu anlamda ciddi bir e, savaş veriyorsunuz canlarım. Aradaki üçüncü enerjiler çıkacak mı dediğimizde şimdi zaten bu ilişkide eğer bir kopukluk varsa bu üçüncü kişiler sebebiyle olmuş. Yani diyor ki evet diyor bir tercih yapılması lazım ee, diyerek hani bir kopuş ve hiç beklemediğiniz bir anda bu insanla bir kopuş yaşanmış sevgili dostlarım. Ee, çok fazla korku, kaygı, endişe var. Yani e, çok kişiyle mücadele edilmek zorunda kalmış ve şu an gerçekten ölüm acısı gibi bir acı yaşanıyor. Yani bu acıyı niye yaşıyor biliyor musunuz? Yani size karşı bir tutkusu var, sizinle görüşemiyorsa bu süre zarfında burada gerçekten bir acı çektiği süreç var. E, aradaki üçüncü e, şahıslar çıkacak mı? Çıkacak. Eğer burada şöyle söyleyeyim. E, bu e, ilişki içerisinde e, kim kime haksızlık yaptıysa, tamam mı? Yani üçüncü kişi ya da aklınızdaki kişi ya da siz. Tamam mı? Burada kim kime haksızlık yaptıysa burada ilahi adaletin tecelli edeceği bir e, sürede var canlarım. Tamam mı? Evet, aklınızdaki o üçüncü enerjiler <clears throat> çıkacak hayatınızda. Dörtlü bir vakitte, dörtlü bir vakitte bu insan çıkacak. Aradaki enerjiler çıkacak Allah'ın izniyle. Peki ilişkide siz nasıl bir yol izlemelisiniz? Evet, ilişkide siz nasıl bir yol izlemelisiniz?
İlişkide siz nasıl bir yol izlemelisiniz? İlişkide siz nasıl yol izlemelisiniz? Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenirseniz çok mutlu olurum canlarım. Şimdi ilişkide siz nasıl bir yol izlemelisiniz dediğimizde. Ah, canlarım. Burada anne ile ilgili bir mevzu var. Yani e, anne olan bir enerji, araya giren başka bir enerji. Bununla ilgili bir sonlanma yaşıyorsunuz, tamam mı? Ah, yani hep burada bir tercih muhabbeti var, tamam mı? Ee, öncelikle siz hani kendi dengenizi korumanız lazım, tamam mı? Ee, özellikle hani e, eril ve dişil dengenizi korumanız lazım. Ee, orada kendi e, farkındalığı, yani kendi değerinizin farkına varmanız gerekiyor canlarım. Ve olaylara çözüm odaklı bakmanız lazım. Böyle hani e, biraz sorumluluk almayı da bilmeniz gerekiyor, tamam mı? Yani orada bir duruşunuz neyse o duruşunuzu da korumanız gerekiyor. Hem o saflığınızı koruyacaksınız hem de o duruşunuzu koruyacaksınız. Bazen şey yapıyorsunuz, böyle o kadar karamsar oluyorsunuz ki böyle resmen kendi şansınıza küsüyorsunuz. Yani biraz hani ya işte bu her şey benim başıma geliyor, niye böyle bu? İsyan modlarına lütfen girmeyin. Çünkü sizin enerjinizi inanılmaz şekilde etkiliyor. Buradan çıkın. Tamam mı? Yani hani ne yapabilirsiniz? Duruşunuzu muhafaza edin. Bir de eril dişil enerjinizi koruyun. Ve olaylara da çözüm odaklı bakın. Yani orada kurban psikolojisine girmeyin. İşte ya hep benim başıma geldi de niye böyle oldu muhabbetlerini yapmayın. Tamam mı? Bu dünyaya yine diyorum sınanmak için geliyoruz. Yani o e, biliyorsunuz ki yani kimseye böyle altın tepside bir hayat sunulmuyor. Yani altın tepside olan insanlar bile sınanıyorlar. O yüzden e, biraz farkındalığınızı yükselterek hayata bakın. Şimdi başka ne sorabiliriz e, diye şey yaptığımızda. Peki son olarak şey yapalım. Olası yakın gelecekte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Fidel. Gel anneciğim. Gel oğlum. Gel kuzum benim. Sürmeli gözüm benim. Fidel. Gel aşkım. Gel annesinin kuzusu. Benim akıllı oğlum ya. Benim akıllı oğlum. Gel kurban olurum. Gel annesinin kuzusu. Gel oğlum. Hadi. Aferin benim oğluma. Benim akıllı oğlum ya. Benim akıllı oğlum bu. Yat annem. O kurban olurum. Ee, annesinin kuzusu bu ya. Annesinin her şeyi bu. Benim akıllı oğlum bu ya. Akıllı oğlum. Biz oğlumla beraber uyuyoruz değil mi?
Uy kuzum benim, akıllı oğlum benim. Canımın içi. Şimdi aklınızdaki kişiyle süreciniz nasıl olacak? Bakalım. Biraz patilerini çek aşkım şöyle. Heh. Tamam. Aklınızdaki kişiyle süreciniz nasıl olacak? Tamam. Kartlarımı düşürme ama Fidel. Kartlarımı şöyle koyayım. Fidel bir genleşti. Tamam. Aklınızdaki kişiyle ilgili süreciniz nasıl olacak? Tamam kuzum. Akıllı olun. Bizi şifalandırıyor değil mi oğlum? Aklınızdaki kişiyle ilgili süreçleriniz nasıl olacak dediğimde beş, altı, yedi. Tamam. Burada kartlarımı da dağıtmış değil mi? Olsun. Toplarız. Onun canı sağ olsun değil mi? Fidelimin canı sağ olsun. Bulut yine yatak odasında uyuyor. Ben şey yapıyorum. Yani o kadar güzel ki. E, gittiğim her yere Fidel geliyor, bana eşlik ediyor. Uyumaya gidiyorum, yatak odasına geliyor, beraber uyuyoruz. Fidel, Bulut, ben, değil mi anneciğim? <laughs> Şimdi canlarım, aklınızdaki kişiyle e, süreciniz nasıl olacak dediğimizde e, siz bu insanla, ya şöyle söyleyeyim, bu insanın kendi ailesiyle alakalı olarak işin içinden çıkması gereken bir süreçleri var. Yani sanki miras, nafaka bir şey, bir parayla ilgili beklentisi var, tamam mı? Siz bu insanla beraber bir araya geleceksiniz. Yani e, şöyle söyleyeyim, hani e, hani iyilik kazanacak derler ya, gerçekten burada da sizin bu insanla bir arada olmanızın, e, eğer hani bu kadar kaos, bu kadar şeyi eğer başarırsanız gerçekten birbirinize olan sevginizden e, dolayı başaracaksınız canlarım. Atması gereken bir adım var. Eğer bu adımı, yani bu eşiği aşarsa aklınızdaki kişi, muazzam bir kavuşmanız olacak canlarım. Güzel, keyifli bir süreciniz var. E, onlu bir vakitte bu e, mirasla ilgili, akrabaları ile ilgili süreci tamamlayacak ve kupasını e, alıp, yani gerçekten sevgisini alıp bu insan sizin yanınıza gelecek. Ve burada ilişki içerisinde şunu da söyleyeyim, ilahi adaletin tecelli ettiği bir süreçte olacak canlarım. Güzel, keyifli bir süreciniz var Allah'ın izniyle. Şimdi, şimdi, şimdi neyi soralım, ne soralım, ne soralım? Alev kartlarımdan mı sorayım? Hı. Son olarak şöyle söyleyeyim. Evet. Aklınızdaki kişi bize ne söylemek istiyor? Ya aklınızdaki kişi ya da biz hani neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bu ilişkiyle ilgili olarak bilmemiz gereken alev kartlarımız bize bir şey söyleyecek mi?
Yat aşkım. Oh, kuzum benim. Tamam. <laughs> Görebiliyorsunuz değil mi Fideli? Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili, bu ilişkiyle ilgili bilmemiz gerekenler nelerdir? Nelerdir? Neyi bilmemiz gerekiyor? Tamam. Hı. Ha, fazladan geldi. Şimdi canlarım, e, öncelikle kurnazlık kartı geldi, tamam mı? E, aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka ve, ve keskin zeka ve açık gözlülük dedi. E, bu ilişki içerisinde hani bu bir takım e, kurnazlıklar olmuş. E, ve ilişki içerisinde gizem kartı geldi. Saklanan durumlar, bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar. Sizden ne gizlemiş? Bunu da bir sorayım. Bu insan sizden ne gizlemiş? Ee, sessizlik kartı geldi. Yani bu insan eğer sizinle iletişimi yoksa, tamam mı? Ee, bir takım hayatında hani gizlediği şeylerden ziyade o gizlediği şeylerin e, neticelerini araştırmaya çalışıyor. Yani asıl kaynağını bulmaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kendi ruhsal benliğini dinleyerek e, bir sonuca ulaşmaya çalışıyor. E, ve bu süre zarfında bu insan hani e, eğer kendini geriye çektiyse bir güvenle ilgili bir problemi var. Hani diyor ki biraz hani şurada bir dinleneyim, şu yaralarımı bir iyileştireyim. Yani çünkü iyileşme kartıyla beraber geldi. Eğer sizden uzaklaştıysa e, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyadaki kuraklığa düşen yağmur tanesi. Yani bu e, e, uzaklık, o bu mesafe süresince aslında ilişkiniz ya da bu insanın bir iyileşme süreciymiş canlarım. E, salıvermek geldi, e, azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma dedi. Aslında hani sizi bıraktığı sürede, yani artık bana dönmeyecek mi ya da böyle bir e, endişeniz varsa bu insan gerçekten e, o süreçte ayrı kaldığınız süre zarfında şifalanıyormuş canlarım. Ve bu insanın netice olarak istediği tek şey, sizinle istediği tek şey sıradan yaklaşımlar, basit ve e, rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma, arınma, sıradanlaşma. Yani normal her insanın istediği gibi, hani şöyle olsun böyle olsun büyük taleplerde değil de, yani bir insanın ruhu ne ister? Sevgi ister, sadakat ister, güven ister. Hani sıradan işte sabah gideyim akşam evime geleyim. Böyle her insanın olması gerektiği gibi aslında huzur, aradığı tek şey huzur sevgili dostlarım.
Bunu da bize söyledi. Şimdi şöyle yapalım. Aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Bakalım. Aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Mutsuzum dedi. Seni çok arzuluyorum dedi. Saf sevgiyi bir tek sende buldum dedi. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Şifa olsun. Kurban olduğum Allah'ım bütün güzellikleri size versin canlarım. Okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, beğenileriniz, yorumlarınız için, her şey için sonsuz kez teşekkür ederim. Allah varlığınızı daim etsin. İki cihanda da yüce gönlünüzden ne istiyorsanız, ne arzu ediyorsanız Allah'ım bunu kolaylıkla, güzellikle size nasip etsin canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.